Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bu hafta yine endeksle ilgili beklentilerimizi konuşacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta oldukça hareketli ve sıkıntılı bir hafta geçti. Özellikle piyasadaki hisse senedi taşıyanlar ve longçular için. Tam tersi shortçular için de oldukça güzel bir piyasa oldu. Beklediğimiz seviyelere kadar satışlar geldi. Oralardan da bir tepki alışı geldi şimdilik. Önümüzdeki hafta ne olur ne biter birazcık ona bakacağız artık. Onları bir değerlendireceğiz. Şimdi geçen hafta aslında pazartesi günü oldukça açılış fena değildi. Geçen hafta Cuma'nın sonrasında yukarıda bir açılış yaptık ama günün ilerleyen saatlerinde oldukça satıcılı bir güne döndü. Şuradan bakın, özellikle öğleden sonra saat 2'den sonra 5300 seviyesinin üzerinde kalamadık. Arkasına satışlar hızlandı. Ve günlük bazda da pazartesi, salı, çarşamba günü yine en ciddi şekilde satışlar ve özellikle çarşamba günü yine erken kapatmak zorunda kaldık. Cuma günü çok ilginç bir gün oldu. Cuma günü açılışımız şurada kapattıktan sonra açılışımız gapli yukarı bir açılış oldu. Bir ara %4'lere kadar artıya çıktık. Arkasından saat 12'den sonra 2 saat içinde çok ciddi bir satış geldi arkadaşlar. Yani en yüksek seviyesi 4900'den 4600'e kadar çok sert bir satış geldi. Ve oradan gelen tepkiyle birlikte aslında güzel de bir kapanış yaptık. Günlük bazda şurada baktığınız zaman çok en dibi görüp bu şekilde tepede kapatmak oldukça olumluydu. Ama dediğim gibi bunun beklememizin sebeplerinden bir tanesi neydi arkadaşlar? Her zaman söylediğimiz bir konu vardı. Ortalamalar fiyatları çeker. Gördüğünüz gibi ortalama perşembe günü ortalamamız 5020 seviyesindeyken biz 4600'e kadar geldik. Ortalamadan oldukça uzaklaştık ve ortalamaya tekrar gittik. Hatta cuma günü 5 günlük ortalamanın da üzerine attık. Tam 5 günlük 10 günlük ortalamanın ortasına geldiğimiz zaman da bir satışla karşılaştık. Zaten maksimum beklediğimiz seviyede ben 5000 ortalamanın olduğu seviye 5000 seviyesiydi. 5000'in üzerinde de 5100'e kadar da bir ekstra bir hareket olur diye de söylemiştik. Grafiğimizde çizdik ona göre ve 5077 mi vermiş? Evet, 5073 seviyesine kadar da gelmiş ama kapanışımızda da 5000'in altında 4984 seviyesinden oldu. Yani o günkü harekete göre aslında yüksek gördüğümüz göre kötü bir kapanış oldu diyebiliriz. Tabii bir gün önceki harekete göre de iyi bir kapanış da söyleyebiliriz. Şimdi Önümüzdeki hafta ne olabilir ona geçelim arkadaşlar. Geçtiğimiz haftayı zaten yeterince yaşadık. 5 günlük ortalamanın altında kaldık arkadaşlar. 5 günlük ortalamanın altında kaldığımız sürece sıkıntı devam eder. Hatta şöyle söyleyeyim, bir an önce 10 günlük ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor. Şimdi 10 günlük ortalamada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önümüzdeki pazartesi günü bu ortalama çıkacak fiyattan. Burada yeni bir ortalama gelecek. Burada da 10 günlük ortalama aşağı doğru gelmiş olacak. O yüzden pazartesi günü yine aynı şekilde 5 günlük ve 10 günlük ortalamaları hızlı bir şekilde üzerine atmamız gerekiyor. Onun üzerinde kalmamız gerekiyor ki şuradaki kırmızı yeşilin üzerine tekrar kesişim sağlasın ve yeşilin üzerine atsın. Bizim takip etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi bu. Eğer ki yine 5 günlük ortalamanın altında kalıcı olursak bu sefer yeniden tekrar bir satış dalgasıyla birlikte 4500'lere doğru bir hareket olma ihtimali var. Bu sefer bizim baktığımız şurada şuna bakıyorduk hatırlarsanız. Bizim baktığımız bu çizgi kırılır ve şuradaki bakın burada 1, 2, 3 defa burayı destek olarak çalıştırmışız. 4456 seviyesi. 4450 seviyesine kadar da satışların gelme ihtimali artacaktır diye düşünüyorum. 5 günlük ortalamanın altında kaldığımız sürece bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şunları da silelim. Aşağı yönlü bir trend oluşumu olmuş olacak. Şöyle bir trend oluşumu olmuş olacak arkadaşlar. Yani bir düşen trend kanalı içinde kalmış olacağız diye düşünüyorum. Eğer ki dediğim gibi bakın burada Eylül ayında da böyle bir hareket olmuştu. Bakın şöyle. Şöyle bir kanal hareketi olmuştu. Biz bu kanal hareketinin içinde de aşağı doğru bakın üçüncü defa bir dibi deneyerek gelmiştik. Yaklaşık da geçen hafta da söylemiştim. Buradaki gördüğümüz seviyeyi, yani 13 Eylül tarihindeki gördüğümüz zirveyi hemen hemen bir ay sonra falan gördük. Bakın burada 13 Eylül'dü. Burada 17 Ekim'de gördük ve orayı kırıp geçtik arkadaşlar. Zaten şuradaki düşen trendten kırıldıktan sonra hareket başlamıştı. Yeni hareketin açıkçası trend oluşumuna döndüğü nokta da burasıdır arkadaşlar. Şunları silelim. Trend oluşumuna döndüğü nokta da burasıdır arkadaşlar zaten. Bakın burayı dip olarak alıyoruz. Şimdi dediğim gibi takip etmemiz gereken noktalardan bir tanesi buradaki düşen kanal ve 5 günlük 10 günlük ortalamamız. Bunların üzerine eğer atacak olursak endekste bir müddet daha yukarı doğru hareket olabilir. Nereye kadar olabilir? Yine 5300-5400 aralığına kadar olabilir. Hatta bir ikili tepe yapma ihtimali de var diye düşünüyorum. Bakalım zaman gösterecek.
Dediğim gibi biz senaryolarımızı tamamen tekniğe göre değiştiririz. Pazartesi günü baktık piyasa aşağı gidiyor, biz aşağı gideriz. Yukarı gidiyorsa yukarı gideriz. Biz sabit, bazıları gibi sabit sürekli borsanın çıkmayacağını bildiğimiz için biz buna uyum sağlamak zorundayız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar gibi de böyle piyasa düştü diye de işte shortçulara beddua etmeyiz. Bu şekilde terbiyesizlikler yapmaya devam ettiler. Bir de utanmadan, özür bile dilemeden hala kendisini savunmaya çalışıyor. Koskoca adam yaşından başından da utanmadan bu şekilde hareketlere giriyor. Böylelikle millete iyi gözükmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu ama tam tersi insanlara yanlış bilgilendirme, piyasanın tek yönlü olmadığını gösterici bir harekettir. O yüzden onlara arkadaşlar, onu takip eden, o şekilde davranan arkadaşlardan da pek uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani şu grafiklere baktığınız zaman bakın arkadaşlar. Bu borsanın grafiği 2000 yılından itibaren oluşan bir grafik. Bakın ne kadar zikzaklı bir hareket. Sürekli yukarı giden bir borsa olması imkansız. Geçen gün Türk Hava Yolları'nda da bahsettim. Yani uzun süre piyasalarda kalmak istiyorsanız bunlara alışkın olmanız gerekiyor. Başka türlü bu piyasalardan zarar görmeden kalma şansınız yok. Sürekli yukarı gider ya, yani sürekli yukarı gidecekse tamam bekleyeceğim derseniz, benim için önemli değil derseniz hiçbir şey yapmayacaksınız. Ekran bile açmayacaksınız. Günlük, saatlik işte pastalar paylaşmayacaksınız. Bugün şu aldı, bugün bu sattı diye paylaşmayacaksınız. Yani yaptığınız hareketle söylediğiniz söz birbirini tutması gerekiyor. Birazcık karakterli olmak gerekiyor arkadaşlar. Neyse, bu konuyu artık yeter, fazla uzatmayalım. Şimdi endeksle ilgili biraz daha büyük resme bakacak olursak da arkadaşlar, endeksle ilgili diğer bir benim baktığım noktadan bir tanesi de şurası. Bakın burada şöyle bir, bunu çok daha önceden takip ettiğimiz bir çizgiydi. Bunun üzerine attıktan sonra zaten yeni bir kanal oldu. Burayı biz artık yani 4600 noktasının destek olmasının bir sebebi de burası arkadaşlar. Burada bakın şöyle bir kanal içindeydik. Bu kanalın dışına çıktık ve yeni bir kanal yapısına geldik ve buraya pullback yapmış gözüküyor şu anda. Eğer bu pullback ise biz bir müddet daha, yani şuna hemen şöyle bir paralel çizgi atalım. Şöyle bir kanal içinde daha hareket edebiliriz arkadaşlar. Böyle bir yukarı doğru bir kanal içinde hareket etme ihtimalimiz yüksek. Tabii bakın bu kanal ne kadarlık bir kanal? 2002 dibi Ekim 2021. Buradan çıkışımız 2022, hemen hemen bir senelik bir kanal. Yine aynı şekilde belki bir senelik bir kanal ya da bu şekilde bir yukarı doğru hareket ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Ne zaman buradan vazgeçeriz arkadaşlar. Burası eğer bu kanalın altına gelirsek, burası kırılırsa bu sefer bakın buradaki aşağıdaki noktaları görüyorsunuz. Diğer kanalın alt dibi 3300'lere, 3500'lere gelmiş durumda. O yüzden büyük resimdeki 4600'ün önemini artık burada kavramamız gerekiyor. Tabii 4600-4500 bölgesi önemli artık. Yani hiçbir zaman nokta olarak hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. O yüzden dediğim gibi bölge olarak önemli. Diğer bir grafik de şu şekilde arkadaşlar. Bakın hemen buna bir paralel atalım. Buraya paralel attığımızda zaten bakın şu şekilde bir kanal yapısı içinde de dediğim gibi hareket edebiliriz. Eğer burada bakın şurası kırıldıktan sonra buraya geldik. Şimdi yeni bir hareket alanı oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle baktığınız zaman şöyle biraz bakalım. Bu şekilde bir hareket kanalı oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Bunun da tabii devamında 6500'lere kadar gitme potansiyeli var bu kanalın üstünde. Buna dediğim gibi Elliott'çılar hani 1-3-2-4 kanalı da diyebiliyorlar. Dediğim gibi bakalım bunu da birazcık daha bunu da takip edeceğiz. Burası da yine kırılırsa zaten önümüzdeki günlerde buranın desteği de 4630'lara gelmiş durumda. Bu biraz daha işte önümüzdeki günlerde 4650 gibi rakamlara gelmiş olacak arkadaşlar. O yüzden burayı da takip etmekte. Yani 4600 bölgesi her halükarda ciddi bir önemli destek bölgesi olmuş durumda. Demek istediğim bu. Şimdi daha kısa vadeli bakacak olursak da yine aynı şekilde şöyle bir çizgi çizmiştim hatırlarsanız. Geçtiğimiz Cuma günü şöyle bir çizgi çizmiştim sabahtan. Bunun üzerine atmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar bakın tepkilerin bunu niye atıyorum? Burada da düşüş tepki, düşüş tepki mi olacak onu düşünüyoruz. Şimdi buradan ikili bir dip yapıp da yeniden yukarı doğru gidecek olursa bakın şuraya gelip de yani şu bölgeye 4600-4700 bölgesine yeniden gelip buradan bir ikili dip yapıp yukarı doğru gidecek olursa bu sefer buraları kırıp hatta yeni zirvelere yolculuk etmesi daha muhtemel gözüküyor. Yani şöyle bir hareket olabilir mi önümüzdeki günlerde, buna bakacağız. Burası arkasından buradan da şu şekilde bir yukarı doğru hareket olacak mı, buna bakacağız arkadaşlar. Bu da önemli bir bana göre görünüm. Bu şekilde olursa burayı sağlamlaştırıp da gidecek olursak çok daha sağlıklı ve güzel bir hareket elde etmiş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu da hemen kaldıralım. Endeksle ilgili BIST 100 tarafındaki görüntü birazcık dediğim gibi önümüzdeki hafta netlik kazanır gibi gözüküyor. Aşağı doğru biraz gelme ihtimali var ama artık bizim için en önemli kritik nokta 4600 4500 bölgesi diyebiliriz. Burası kırılmadığı sürece bir müddet buralarda oyalanıp yukarı doğru gitme ihtimali de olabilir ama 4600'ün kırılmasıyla birlikte artık trendin de sonlandığını düşünürüm ben. Bu sefer de dediğim gibi şuradaki kanal desteği olan 3500'lere kadar gelme potansiyeli var arkadaşlar. Buraya da dediğim gibi buradan hani gelirse ne olur? Şöyle buraya kadar gelirse de hemen hemen burası şöyle bakalım bir. Burada da gözükmüyor. Şöyle birazcık atacağız kenarıya. %25'lik daha bir düşüşe işaret eder en dipten. 4600'den. Şu andaki seviyeden ne kadar olur? %30'lara kadar bir potansiyel barındırıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi teknik yani 4600 kırılmadan da buralara gelecek demek de şu an için çok daha erken olur. Evet, şimdi endeksle ilgili beklentilerimiz bunlardı. Uzun vadeli, daha kısa vadeli de baktık, uzun vadeli de baktık. Beklentilerimiz bunlar. BIST 30 tarafı da çok farklı değil arkadaşlar. BIST 30 tarafı da gördüğünüz gibi benzer bir grafik. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi destek noktasından dönmüş. Buraya pullback yapmış gözüküyor ve yukarı doğru tekrar dönmüş. Burası bir pullback ise büyük olasılıkla dediğim gibi şu şekilde yeniden yeni zirvelere doğru gitme potansiyeli taşıyacaktır. Yeni zirveye nasıl gideriz? Öncelikle 5100'ün üzerinde kalıcı olacağız. Arkasından da şuradaki 5900'ün üzerinde, bu BIST 30 için söylüyorum, kalıcı olmamız gerekiyor. Sanayi endeksine geçelim. Sanayi endeksi, yani endeksler çok farklı çalışıyor biliyorsunuz. Sanayi endeksindeki grafikte de aslında şuraya bir ikili dip gibi yaptı arkadaşlar. Şöyle bir dip yaptı yani sanayi. Burada bir ikili dip gibi yaptı. Burası önemli bir destekti. Buradan döndü sanayi endeksi de. Ama dediğim gibi burada şu şekilde takip ettiğimiz bir kanal yapısı vardı. Şunu silelim. Burası kırıldıktan sonra zaten pullback yaptı ve aşağı doğru geri geldik. Burada da bakın şöyle bir hemen paralel atacak olursak da bakın şöyle bir kanal yapısı içinde hareket edip üste çıkmıştı. Şuna hemen bir tane daha paralel atalım arkadaşlar. Bakın buradan bu alt kanala geldi. Alt kanalın dibine geldi ve tekrar üst banda gidecek mi? Dediğim gibi buna bakacağız. Buranın üzerine atmasıyla yeniden yukarı doğru kanallar arasında geçiş yaparsa da alt üst bantlar arasında hareket edecektir diye düşünüyorum. Burada da hemen şöyle ortalamalarımızı atalım.
Bakın buradaki görüntü biraz daha farklı. 5 günlüğün üzerine Cuma günü gelmiştik. Pazartesi günü, Perşembe günü gelmiştik. Cuma günü üzerine attık. Hatta 10 günlüğe dokunduk ve onun altında tam ortada kaldık. Burada dediğim gibi BIST 100 içinde geçerli. Bura içinde geçerli. Birazcık böyle 5 günlük 10 günlük ortalamanın birbirine yaklaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaştıktan sonra kırılımın ne tarafa olduğunu bakacağız. Eğer kırmızı yeşili kesememeye çalışıyorsa, kesmeden aşağı doğru yeniden gözünü dikecek olursa bu sefer yeniden yeni diplere doğru hareketin olma ihtimali yüksek gözüküyor. Ama sanayi endeksi şu an için daha böyle endekse göre sağlam durmuş bir grafik gösteriyor. Banka endeksine bakalım. Bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi de hemen öncelikle ortalamaları tekrar atalım. Bankacılık endeksi gördüğünüz gibi 5 günlüğe kafa atmış ve geri gelmiş durumda. 10 günlük ve 5 günlük oldukça ayrışmış durumda. Biraz bunların birbirine yakınsamasını beklememiz gerekiyor. Buradaki önemli destek noktası kırılmıştı biliyorsunuz. Kırıldıktan sonra aşağı doğru geldik. Burada belli bir dönem daha dediğim gibi bu aralarda oyalanıp yeniden bunun üzerine atacak olursa yeni bir kanal yapısına giriş yapmak zorunda bu da. Burada da yeni zirvelere gidebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani endeks, bankacılık çok fark etmiyor. Önümüzdeki günlerde erken seçim artık, yani erken seçim de demeyelim, seçimin beklentisine artık girdik. Seçim durumuna girdik arkadaşlar. Seçimle ilgili açıklamalar, konuşmalar piyasaları artı eksi yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü buna göre alınmış pozisyonlar var. Bu pozisyonların sonucunun nelere getireceğini biraz daha göreceğiz. Endeks kontratına hemen geçiyoruz arkadaşlar. Endeks kontratında Şubat vadeli de hemen burada da hemen ortalamalara bakalım. Bakın ortalamalar tarafında hemen 5 günlüğe burada da kafa atmışız. Hemen altında kapanış yaptık. 10 günlük ve 5 günlük, bakın uzun zamandan beri 5 günlük kestiğinden beri 5 günlüğün hep altında kapanış yapıyoruz. Bir an önce üzerine atıp yukarı doğru gitmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi öncelikle şu 5 günlük 10 günlüğün bir birbirine yakınsaması gerekiyor. Onu da takip edeceğiz. Teknik anlamda da şuradaki bölge kırıldıktan sonra yeni bir bölgeye geçecek mi geçmeyecek mi? Bunun buraya pullback yapmıştık zaten. Yeniden üzerine atar mı atmaz mı ona bakacağız. Atamazsa dediğim gibi şurada buradan artık bakamıyoruz. Bakın burada bir vade geçişindeki bir gap var. O yüzden dediğim gibi sadece şu bölgeye bakmamız burada daha mantıklı olacak. Ama kısa vadede şöyle bakalım. Kısa vade tarafında da burada bir kanal var arkadaşlar. Düşen kanal var. Bu kanala göre bakın şöyle bir kanal yapısı var. Bu kanal yapısına göre de bunun üzerine bakın burayı oldukça test etmiş. Buraya dokuna dokuna aşağı geliyoruz. Eğer burayı geçemezsek önümüzdeki hafta pazartesine itibaren yeniden aşağılara doğru gelme ihtimalimiz yüksekmiş gibi gözüküyor. Şurada da Şu bölge önemli. Bakın şurada da daha kısa vadede bakacak olursak şu bölge önemli. Şuradaki 5540 bölgesi çok önemli arkadaşlar. Şurası. Bakın şöyle şu bölgeyi de aşağı kırarsak da büyük olasılıkla 5549 gözüküyor. 5549'un altında da yeniden aşağılara doğru bir hareket olma ihtimali oluşacakmış gibi gözüküyor. Önümüzdeki hafta biraz daha böyle yine temkinli olmakta fayda var. Neden? Dediğim gibi ikili dip yapmak isteyebilir 4600'lerde, BIST 100 için söylüyorum. Burada da aynı şekilde şurada 5300'lerde ikili dip yapmak isteyebilir. O nedenle temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ne zaman yukarıya doğru şu bölgeyi geçeriz o zaman rahatlarız. Hem düşen trendi kırarız hem şuradaki yatay bölgeyi kırarız. O zaman rahatlarız long için diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dolara bakmaya gerek yok bence. Hemen şuradan döviz spot piyasasına bakalım. Burada da euro dolar paritesinden dolayı geçtiğimiz hafta yükseklerde, en yükseklerde kapattık. Gördüğünüz gibi 19.56 euro zaten rekorlar kırmaya başladı. Parite 1.08 1.09'lara kadar gelmiş durumda. Burada da yukarı doğru tık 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 gidiyoruz arkadaşlar. Biraz daha artık ihracatçıları, ticaret yapan kişileri koruma amaçlı dolar kurunu ya da euro kurunu biraz daha salmış gözüküyorlar. Çok fazla salacaklarını beklemiyorum. Ama ufak ufak bu şekilde gitmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Altın tarafına bakalım arkadaşlar. Altın tarafında gördüğünüz gibi şuradaki söylediğimizi hatırlarsanız buradayken 1600 şurayı kırdıktan sonra şuradaki bölgede bir videoda bahsetmiştim. Üçlü dip yaptıktan sonra burayı kırdık ve yukarı doğru bu üçlü dip çok önemliydi arkadaşlar. Burası üçlü dip yaptıktan sonra yukarı doğru gitmesi çok ciddi bir pozitif olarak algılamıştım ve yukarı doğru hareketin başladığını söylemiştim. Yine aynı şekilde şuradaki bakın şurayı kırdıktan sonra da hareketin yukarı doğru gitme potansiyeli arttı. Ve 1914 diyorduk. Şu bölgeyi de kırmış olduk açıkçası. Bakın şuradaki ons için söylüyorum. Şurayı da kapanış itibariyle kırmış gözüküyoruz. Önümüzdeki hafta eğer 1914'ün üzerinde kalacak olursak da hemen hemen gideceğimiz noktalar şuralar arkadaşlar. 1967 hatta 2000 dolara kadar önümüz açıkmış gibi gözüküyor. Çok ciddi direnç yok. Yani şu bölgeyi de zorlayacağızmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun üzerinde de tabii ki en önemli bizim için zirve noktamız 2070 dolarlar arkadaşlar. 2070 dolarların üzerine atması zaten çok ciddi bir şekilde yeni bir rally'yi başlatacaktır diye düşünüyorum ons tarafında. Ben ons tarafında yani en azından 2070 seviyesine kadar olumluyum arkadaşlar. Şu an için görünen o. Evet arkadaşlar, endeksle ilgili ve diğer piyasalarla ilgili beklentilerimiz bunlardı. Bir de aklıma gelen bir şey var. Onu da hemen şey yapayım. Geçen haftalarda paylaşmıştım. Kardemir D'nin grafiği ile ilgili hemen şunu bir güncelleyelim. Kardemir D ile ilgili Şurada bakın TL olarak baktığımız zaman şöyle bir bölge var arkadaşlar. Bu bölgenin üzerine atacak olursak, yani 20 liranın üzerine atacak olursa burada Kardemir'de ciddi bir pozitif ayrışma olacaktır. Böyle uzun vadeli bakacak olursak da büyük bir olasılıkla şuradan bakın burası bakın devamı buraya kadar geliyor. Şuradaki bölgenin üzerine 60 atarsak eğer yeniden çok ciddi bir rally yaşayacağını düşünüyorum ben burada. Ve buradaki gideceğimiz nokta ilk planda şöyle bir bölge arkadaşlar. Bakın şöyle bir kanal yapısı yapacaktır diye düşünüyorum. İlk yani çok kısa vadede Kardemir tarafında böyle bir, yani bu 20 liranın üzerine attığı noktada 25-26 seviyesine kadar hızlı bir hareket etme potansiyeli gözüküyor şu an için. Zaten şuradaki bölgenin üzerine çıkması ciddi bir potansiyel arkadaşlar. Onun dışında diğer dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de Kardemir tarafında endekse göre relatif getiri grafiği arkadaşlar. Burada da şöyle bakın, şöyle yapalım şunu hemen. Yani bakın şu şekilde bir kanal yapısı var. Uzun zamandan beri gelen, hatta bakın buralardan gelen bir kanal yapısı var arkadaşlar. Bu kanal yapısı içinde bakın destek noktaları yine aynı şekilde daha böyle kısa vadede baktığımız zaman şuradaki destek noktası. Yani bu bölgeye yaklaştıkça buradan yapılan alımlarda her zaman için pozitif ayrışma yaşamış Kardemir hisse senedi. Şunu şöyle yapalım, hatta çok daha uzun da bakmaya gerek yok. Bakın şöyle bir grafik çizebiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle bir grafik çizebiliriz. Bu bölgede bakın hareketleriyle ve burada da endeks tarafından da pozitif ayrışma ihtimali olabilir mi? Olabilir ve yeniden şu üst banda gidebilir arkadaşlar. Bu üst banda gitmesi de demek, burada biz neye göre bakıyoruz? BIST 100'e göre bakıyoruz ya da BIST 30'a göre de bakabiliriz. Şöyle bakalım. BIST 30'a göre de bakabiliriz. BIST 30'a göre de yine aynı şekilde şöyle yeniden çizelim grafiklerimizi. Bakın burada daha güzel çalışıyor. Bakın burada şu şekilde bir hareketle, yani burada riskinizi azaltmak amacıyla, yani endeksten bakın bu Kardemir düşer ya da yükselir demiyor bu grafik. BIST 30'a göre yükselir diyor. Yani BIST 30'dan biraz daha pozitif ayrışabilir diyor. Yani BIST 32 düşerken Kardemir 1 yükselirse ya da 1 düşerse burası Bir tık daha yukarı gider. O yüzden hani burada riskinizi minimize etmek amacıyla Kardemir long, endeks short yapma ihtimali işlemi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunun garanti, yani şuradaki, bakın şunu silelim kafa karışıklığı olmasın. Şuradaki çizgiyi kırdıktan sonra almak daha mantıklı bu işlemi açmak. Ama ya da şurada dipte açacaktınız. Ben bunu hemen hemen şuralarda söylemiştim. Şurada da açabilirdiniz ama bunun üzerine geçtiği noktada buradan da çok ciddi bir potansiyel var arkadaşlar. Buradaki potansiyel de az değil yani. Bunun üzerinde Kardemir long, endeks short pozisyon açarak da riskinizi minimize ederek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir işlem örneği olarak önümüzde dursun diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Sıkıcı olmaya gerek yok. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.